أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir bug buldum. Onu deneyeceğim bugün sizlere arkadaşlar, size de göstereceğim. Arkadaşlar bu bugla hani geçen şurada yapmıştık ya, havaya uçmuştuk. Onun aynısı arkadaşlar. Şimdi hemen size göstereceğim bunu. Yine aynı havaya uçuyorsunuz planör bulursanız. Ama arkadaşlar burada bayağı bir gidiyorsunuz zaten. Ben arkadaşlar şu iki tane şey var arkadaşlar gördüğünüz. Burası kaktüs değil var. Bu iki tane şeyin arasına geliyorsunuz arkadaşlar böyle yanına. Ama bayağı bir yanına gelin. Şöyle hemen bir yanaşalım arkadaşlar yanına. Şöyle yanına yanaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle yanaşalım yavaş yavaş. Sıkıştık oraya, neyse. Yanaş yanaş yanaş. Tamam şimdi buradan çıktı, şuna basalım. Biz öbür tarafa çıkmamız lazım arkadaşlar aslında. Öbür tarafa şu ikisi şeyin arasına kalmamız lazım. Bir dakika. Şöyle gidelim. Ha, evet arkadaşlar kaldık. Şimdi arkadaşlar burada kaldıktan sonra arkadaşlar bunu yumrukluyorsunuz böyle bayağı bir yumrukluyorsunuz. Yumrukla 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 arkadaşlar en sonda hemen zaten size göstereceğim birazdan. Yumrukla yumrukla en sonda arkadaşlar bayağı bize havaya atıyor bu. Arkadaşımız da bir gitse iyi olacak da. Ha. Yumrukla yumrukla arkadaşlar bayağı bir zaten bizi kendi atıyor havaya. Bir de arkadaşlar planörünüz oldum var ya, havada gezersiniz. Kimse de sizi görmez son alana kadar. <laughs> Yine bir derece kasma yöntemi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir havaya uçtuk. Arkadaşlar bayağı bir gidiyor bakın. Daha göremiyor. Haritayı bile göremiyoruz sonrasında. Uçurdu biz arkadaşlar şu anda. Bakın arkadaşlar haritayı bile göremiyoruz şu anda. En yukarıdayız. Bir de arkadaşlar planörünüz olduğum var ya, tamamdır. Derece kasma yöntemi. Zaten arkadaşlar şu anda aşağı iniyoruz. Bu arada arkadaşlar bir de aşağı indiğinizde de eğlenmiyorsunuz bu arada. Hiç canınız bile gitmiyor. Oyunun bug olduğu için canınız falan, canınız falan gitmiyor. Evet, zaten bizi indirecek birazdan. Bak gidiyoruz arkadaşlar, iniyoruz. Canımız falan gitmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi canımız gitmeyecek, iyi izleyin. Bak indik arkadaşlar, tık azalma yok. Arkadaşlarımız da yapmaya çalışıyor.
Birazdan bu da zıplayacak arkadaşlar. İyi izleyin. Gitti arkadaşlar. Hemen şöyle ben de ben de gideyim. En üstte arkadaşlar görünüyor. iki bin metre var. iki bin. üç bin. üç bin arkadaşlar, dört bin metre açmış bizim dört kilometre. Hatta arkadaşlar beş bin oluyor. Oha, beş bin metre var aramızda. Daha da çoğalıyor arkadaşlar. Ha, beş bin üç yüz doksan altı metre oluyormuş arkadaşlar. Şimdi o çıkarken bir de biz geliyormuşuz.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs.
Gittik arkadaşlar.
I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jack attack with every word in active class as they hear me snap.
Aynı anda gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar arkadaşımız inerken biz çıkacağız.
I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise.
Sen giderken yok, sen gelirken biz gidiyorduk.
Now I'm not the one confused, call the shots and they produce.
Arkadaşlar gördüğünüz aşağı iniyor şu anda.
I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used.
Terör de arkadaşlar onun da hemen arkasındayız zaten, birlikte ineceğiz.
Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now.
Bayağı arkadaşlar yukarıya atıyor.
Get ready for defeat now.
Gördüğünüz gibi böyle derece kasabilirsiniz.
I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change.
bin beş yüz metre var aramızda.
Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar havalardayız.
Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
Arkadaşlar düşüyoruz şu anda. Hiç canınız falan da gitmiyor. Çok güzel bir şey. Güzel bir bug. Ve arkadaşlar böyle bug'ları devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bug'u sakın da denemeyi de unutmayın. Hemen şöyle arabanın önünüze bir gardiyan koyayım. Böyle bir bug vardı arkadaşlar bir aralar. Bu ama şu anda araba yok oluyor, şey yok oluyor gardiyan. Bir planör de buldunuz mu arkadaşlar? Tamamdır var ya.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
While others out there spitting shit, got hits up on the charts and shit.
Dediğim gibi bak böyle bu videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
I see why other artists quit, 'cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live.
Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.
Society is swing and miss. And honestly, I get it.